Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün de sizler için farklı bir projeden bahsedeceğim. Aynı zamanda short videolarımıza da bakarak izleyebilirsiniz. Ve çeşitli projeler, çeşitli alanlardan sohbet ediyoruz ve projelerin incelemelerini, ürünlerin incelemesini short videolarda ve normal YouTube videolarında yapıyoruz arkadaşlar. Aynı zamanda TikTok kanalımız var, Telegram var, Twitter var. Hepsine bakabilirsiniz. Projeler hakkında, diğer bilgiler hakkında bunlardan da bilgileri alabilirsiniz arkadaşlar. Ve her birinizi kanalıma abone olmaya davet ediyorum. Ve şimdi inceleyeceğimiz projeye, ürüne ve hangi işler yapıyor bu proje, bunlara bakalım arkadaşlar. Şimdi videoya geçiş yapalım.
Evet sevgili arkadaşlar, InSoBlok'tan bahsedeceğiz ve bu proje şu anda ön satış yapacak arkadaşlar. Bununla ilgili olarak bilgilendirmek istiyorum ki sosyal medya üzerinde influencerlar için olan bir transforming projesi ve blockchain yapay zekanı kendisinde birleştiriliyor. Burada da bununla ilgili olarak fashion endüstrisinde 1.7 trilyon dolarlık bir yatırımın olması ve INSO'nun buna taraf çıkmasından bahsediliyor. Projenin ilginç tarafları veya diğerlerini sitesine girerek bakabilirsiniz arkadaşlar. Bununla ilgili olarak bilgilendirmeler var ve ekosistemine baktığınız zaman burada yapay zeka modellerinden, yapay zeka ürünlerinden, NFT'lerden ve bununla ilgili olan diğer detaylardan da bahsediliyor. Ve 25 milyondan fazla insana Web3 üzerinden yardım edeceğini söylüyor proje arkadaşlar. Ve tokenomics'ine baktığımızda burada biz dağıtımını görebiliriz. Total supply 10 milyar adet INSO token arkadaşlar. Burada da yatırımcılar için ve diğer detaylar için ayrılan paralardan bahsediliyor. Burada paranın hangi yönde sarf edileceğinden bahsediyor. Yakında Apple ve Google Play üzerinde de olacağından bahsediliyor. Ve geldik arkadaşlar InSoBlok'un ön satış bölümüne. Burada fiyatlar yükseliyor arkadaşlar ve next phase'de %20 daha da yükselecek. Ve bir INSO'nun fiyatı şu anda 1 cent ve ben de burada satın alım işlemini yaptım arkadaşlar. 2000 dolarlık buradan bağlanabilirsiniz arkadaşlar. Ethereum cüzdanına bağlanarak buna MetaMask veya herhangi bir şey üzerinden bağlanıp bakabilirsiniz. Totalde satılan token sayısı bu kadar arkadaşlar. Ve Ethereum, USDT ve BNB olarak satın alabilirsiniz. Mesela diyelim ki 1000 dolar, 2000 dolarlık mesela ben aldım. 2000 dolar Kaç yapıyor arkadaşlar? 2000 dolar bu kadarlık bir INSO token yapıyor. Ya da diyelim ki işte 20.000 dolarlık almak istiyorsunuz. Bu kadar INSO token yapıyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Ve burada sadece Ethereum'la değil, mesela BNB ile almak istiyorsunuz. Bu zaman MetaMask'a bağlanıyor ve BNB üzerinden, Binance zincir üzerinden satın alma işlemi gerçekleşiyor. Ve burada da satın alma işlemi bittikten sonra diyelim ki bu ön satışlar bitti. Sonra claim token diyerek ön satıştan sonra tokenlerinizi alabileceksiniz ki benim de şu anda bu kadarlık bir tokenim var arkadaşlar. Ve INSO'nun işte MetaMask, Trust Wallet veya diğerleri üzerinden satın alma şekilleri burada da tam olarak gösterilmiştir. Yol haritası bölümüne girelim bakalım arkadaşlar. Yol haritasında neler var? Yol haritasında güzel bir at resmi çizmişler buraya da. Burada baktığımız zaman 2024'ün ikinci çeyreğinde yapılacak işlemler, ICO ile ilgili olarak işte native token'in yaratılması ile ilgili olarak bilgiler var. Sonra üçüncü dönemde arkadaşlar buradaki ortaklıklar ve diğerlerinden sonra ICO'nun launch işleminin gerçekleşmesi, işte satış aşamaları var. Sonra 2025'te artık işte stabil bir blockchain platform haline geleceğinden bahsediliyor ve sonraki dönemlerde de baktığınız zaman burada işte toplulukla ilgili olan değişimler, DAO ile ilgili değişiklikler, yapay zeka teknolojisiyle ilgili değişiklikler ve sistemin tam biçimde faaliyete başlamasından bahsediliyor arkadaşlar. INSO token ile ilgili olarak bunları söyleyebiliriz. Aynı zamanda white paper da var. Ben white paper'a bakmıyorum daha, siz bakarsınız. Buradaki tüm detayları oradan da elde edebilirsiniz arkadaşlar. Önemli olan kısım arkadaşlar, burada sadece ön satışın 1 sent olduğu zaman buradan eğer güveniyorsanız projeyi kendiniz araştırın. Tabii ki ben kimseye nasihat veremem, tavsiye edemem. Kendinizin araştırması gerekiyor ve böyle bir proje var ve inceleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, sonra gelelim biz bunun Twitter sayfasına bakalım. 26.000'den fazla insan takip ediyor. Aynı zamanda Telegram var, Twitter var. Şimdi X oldu ismi. Buradan da platformun gelişimiyle ilgili olarak ekosistemi hakkında bilgiler veriliyor. Ön satış mesela hakkında bilgiler verilmiş burada. Sonra arkadaşlar sistemi tam olarak işte influencerlar için bir yapay zeka çözümü diyebiliriz. Burada da insanların paylaştığı videolar falan gösteriyor. Buradan da bakabilirsiniz. Bu da InSoBlok'un işte logosu, token'in logosu var.
Evet arkadaşlar, bu bir çözüm getirecek mi, nasıl olacak bunu tabii ki biz bilemeyiz ama InSoBlok yapay zeka projesi şu anda çözüm üretmek amacıyla sosyal medyada influencerlar için bir transform rolünü oynayacağından bahsediliyor. Evet arkadaşlar, söylemek istediklerim bu kadar. Bundan sonraki step için sadece 8 gün kalıyor. Bunun için almak isterseniz bir sentten alabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Sağ olun.